Ya Resulallah Sadaka Ashabı Destur Allah fazla saçma Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Mübarek Peygamber Efendimiz'in doğum Rabiül Evvel mübarek ay Mevlid ayıdır. Buna hürmet etmek Peygamber Efendimiz'e hürmet etmektir. Allah'a hürmet etmektir. Bu ay mevlidler okunurdu eskiden. Yani devam ediyor Allah'a şükür. Dünyanın her tarafında. Bazı yerlerde itibar etmiyorlar. İtibar etmedikleri bir de itibar etmeden madde bu caiz değil diye bir de fetvalar verirler. Fakat ne caiz olmasın? Nedir yaptığımız? Allah rızası için toplanıyor insan. Peygamber Efendimiz güzel doğum anını anlatıyor. Doğumdan önceki halleri anlatıyor. Onlar hepsi zaten vuku bulan şeylerdir. Onları insanın imanı kuvvetlensin diye, muhabbeti çoğalsın diye okunuyor. Bazı yerlerde zaten orada da bidat derip yasaklamak istiyorlar. Yahut insanların kafasını karıştırmak isteyen çok şeytan var. Bazı yerlerde yani artık İslam çok zayıf olan yerler var İslam aleminde. Bir mevlid kalmış, yani o Peygamber Efendimizin Mevlidi İslam'ın nasıl zuhur ettiğini anlatan, onu da o insanlardan yasak, o insanlara yasak yapıp İslam'dan bir şey bırakmamak istiyorlar. Budur. Allah'ın izniyle en büyük iman iman menbaı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onu mevlidi duyup da muhabbeti çoğalan çok insan var. O yani iman kalbinde yeşerip e, yola gelen çok insan var. Onun için şeytan ve avanesi bunu istemez. E, ona e, karşı gelirler, onu yasaklamak isterler. Allah'a şükür Sonunda hak zahir olur. Batıl, batıl olanlar da helak olur. Allah muhafaza etsin. Müslümanım deyip de bu yapılan şeylere, güzel işlere karşı çıkan insanlar iyi yapmıyor. Onlar imanları zayıf, imanı olmayan insanlardır. Allah onlara da hidayet versin diyoruz. Çünkü Müslüman iyilik ister, başka şey istemez. Onlara Allah akıl fikir versin diyoruz. Allah iman versin hepimize inşallah. Ayda mübarek olsun. Bereketi üzerimize olsun inşallah. Peygamber Efendimizin şefaatine nail olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.